Sevgili dropçu arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir mikrofon aldım ki sesim daha iyi ulaşsın. Sonuçta bu videoları yapmaya başlayacağız. Tekrardan hoş geldiniz bu arada. Kanala ilk defa gelenler için ben Talip Yıldız. Aşağı Telegram linkini bırakacağım. Oradan katılabilirsiniz Telegram kanalına. Oradan soruları, aklınıza takılan sorular olursa, videolarda gösterdiğim anlamadığınız noktalar olursa oradan da sorabilirsiniz. Aşağı yorumlardan da sorabilirsiniz. Bugün bu videoda sadece Extenship yazılımını kullanıp Amazon'a aynı anda 1000 tane, 2000 tane, 10.000 tane ürün nasıl yükleyebiliriz bunları göstereceğim. Aynı zamanda 200-300 tane de ürün yükleyebiliyorsunuz. 10 tane de ürün yükleyebilirsiniz. Bu size bağlı. Bunları konuşacağız bu videoda. Nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim. Aynı zamanda ikinci hesaba başlamıştım Extenship yazılımını kullanıp. 4 tane bildiğimiz bizim yazılım var. Extenship, Seller Running, oneamz ve pallstock. Bunları diğer arkadaşlarla değerlendiriyoruz. Bugün ben Seller Running kullanmaya başladım. Yaklaşık bir ay sonra hangisinin daha iyi olduğunu, hangisinin kötü olduğunu, hangisinin iyi yanları, hangisinin kötü yanları var. Bunları değerlendireceğim bir videoda yapacağım bu 4 program, 4 yazılım arasından. Fakat şu anda ben Seller Running'i kullanmaya bugün başladım. İlk defa başladım. Çünkü Easy Inventory'de bugün göstereceğim videoda kullandığım yazılımda bazı sorunlar var. Dediğim gibi ikinci hesaptan ben 400 tane ürün yükledim. 200'ü yine inaktif duruma düştü. İletişime geçiyoruz, çözemiyoruz. İletişime geçiyoruz, çözemiyoruz. Aslında çok güzel bir program. Yani ben memnun kalmıştım fakat bu sorunları aşamadığımız için diğer programları da kullanıp nasıl olduklarını en azından görmek istiyorum ki sizlere bir ay sonra, yaklaşık bir ay sonra aralarından hangisini, benim düşünceme göre hangisinin daha iyi olduğunu bu kanaldan yine paylaşacağım sevgili dostlarım. Bu 4 yazılım rekabet arasında. Videoyu uzatmayayım. Amazon'a bu yazılımı kullanarak nasıl dropshipping'e başlayabiliriz, nasıl ürün yükleyebiliriz, direkt onlara göstereyim. Let's get started. Evet, Extenship programı önümde şu anda açık. Görmüş olduğunuz gibi inaktif ürün sayısı 302 olmuş. Ne ara 302 oldu? Extenship'te böyle bir problem yaşıyoruz. Bu problemi çözemiyoruz yani. 3 aydır kullanıyorum ben. 3 aydır çözemediler. Umarım çözerler. Onun haricinde bu yazılımı ben oldukça beğeniyordum. Bugün Seller Running kullanmaya başlayacağım. Aynı zamanda oneamz ve pallstock almayı düşünüyorum bu ay içinde sadece deneme amacıyla. Bunların da yorumlarını, iyi yanlarını, kötü yanlarını ve bana göre en iyi yazılımı sizlerle paylaşacağım. Çünkü stok çalıyor diyen arkadaşlar oldu. Bazı yazılımlar stok çalıyor diyen arkadaşlar oldu. Bu gerçekten kötü bir durum ve bu herhangi bir şirket hangisi yapıyorsa buna zarar verecek. Kesinlikle bu rekabetten uzak tutacaktır. Zaten 4 tane firmamız var. Türk destekleyelim diyoruz fakat böyle bir durum söz konusu olduğunda Hak ettiği yere gelecektir diye düşünüyorum. Bu inaktif sorunları çözemediği için Seller Running'i de yaklaşık bir ay sonra diğer programlarla, yazılımlarla birlikte değerlendireceğiz. Neyse, Amazon burada açık. Şimdi bizim burada Extenship'in verdiği bir tane ara program var. Buradan giriş yapıp tekrar nasıl ürün bulacağımızı ilk önce göstereceğim. Bu arada güncelleme ayarlarını nasıl yaptığımızı bir önceki videoda göstermiştim. Oraya gidip dropshipping güncelleme ayarları yapma videosundan o videoyu izleyerek başlayabilirsiniz eğer ilk defa geliyorsanız. Buradan yapacağımız ilk işlem kısaca All Departments var. Buradan herhangi bir department seçmek. Ben zaten Arts and Crafts kategorisini seçmişim. Buradan şimdi alt bölümler var. Bunları tek tek ben kendim için söylüyorum mesela. Burada tek tek buna tıklıyorum. Buraya geliyorum. Beading and Jewelry Making kategorisi, alt kategorisi. Hemen aşağı iniyorum, bakıyorum. 400 tane sayfa var. Bunu nerede kullanacağız? Bunu şimdi burada kullanacağız. Buradan bulut arama kısmına geliyoruz. Diyoruz ki mağaza seç. Buradan mağazamızı seçiyoruz. Ondan sonra şu şekilde ayarlar var. Sayfa numarası dediği kısım burası. Buraya 400 tane vardı. 400'ü yazıyoruz. 300 olduğunda 300 yazıyoruz. Bu şekilde ayarlaması yapılıyor. Diyoruz ki minimum stok kaç olsun? Burada taratılan ürünlerden minimum stok kaç olsun? Ben bunu genelde 10 burada veriyor ve bize otomatik olarak veriyor. Ben de 10 seçiyorum. 10 kalsın. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar. Yaşadığım benim sorun, kendi sorunumu anlatayım. Ben bunu 3 yaptım ki daha çok ürün bulsun, daha çok ürün yükleyeyim ki daha çok en azından bir tane bile olsa oradan satayım, 10 dolar kar edeyim. Fakat 3 tane stok olduğu zaman ve ben biliyorsunuz uyuyoruz. UK zamanına göre uyuduğumuzda Kanadalılar ayakta oluyor. Kalkıyorsun, bakıyorsun 8 saat önce gelmiş sipariş. O 8 saat içinde veya ne bileyim 5 saat içinde o 3 stokta bitmiş oluyor. Onun için 10 yapmak mantıklı oluyor. Burada Sales Rank aralığı var. Bu şu demek, kaynak mağazası, yani Amerika'dan aldığımız mağazanın Sales Rank'ını. Bunu girmenin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Amerika'da Best Seller Ranking ile Kanada'daki çok farklı oluyor. Tıpkı UK'deki ile Almanya'dakinin, İtalya'dakinin çok farklı olduğunu söylediğimiz gibi söyleyebiliriz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şu ürün Bestseller Ranking ilk sırada olabilir UK'de. Fakat ne bileyim işte İtalya'da ilk bindedir. O şekilde. O dolayısıyla buna girmenize gerek yok. Kaynak mağaza review aralığındaki ürünler, bunları da girmenize gerek yok. Bizim gireceğimiz yer satış mağazası karşılaştır kısmı. Sales rank aralığı buradan seçebiliyoruz. Diyelim ki minimum 1, satış mağazası sales rank aralığı, evet minimum 1, maksimum işte 20.000 diyelim.
Aynen 2000 oldu. 20.000 diyelim. Ürün değerlendirme aralığı bu review yıldızlar. Bunları ben pek girmiyorum ama mesela bazı kötü ürünleri elemek için burada girebilirsiniz. Size kalmış. Ama şuradaki review'u giriyorum. En az 4 yıldız seçiyorum. Çünkü 3 yıldızlı ürünlerde bazı sorunlar oluyor. Kaynak mağazasında mesela göreceksiniz 3 yıldız var. 3 yıldızlı ürünler genelde bazı müşterilere iyi gidiyor, bazı müşterilere kötü gidiyor. Bu tarz ürünler. Ben riske almıyorum. 4 yıldızdan başlatıyorum. Satıcı sayısı buradan en az 2 seçin. Neden 2 seçin? Çünkü mesela bir seçeceğiniz ürünlerde yapacağınız kar marjı çok yüksek olacaktır. Fakat bu ürünlerin trademark olasılığı olma olasılığı var. Bir tane bile, iki tane bile gelse sizi etkileyebilir. O yüzden 2 seçmenizi tavsiye ediyorum. En fazla da 5 veya 6 seçin. Ya da ben işte daha fazla ürün almak istiyorum, daha fazla ürün almak istiyorum diyorsanız, daha fazla kar marjı elde etmek istiyorum diyorsanız 10 seçin. Fakat onun üzerine çıkmanızı tavsiye etmiyorum. O zaman rekabet çok fazla oluyor. Buradaki fiyat farkı kısmı ise Buy box'u olan arkadaşın diyelim ki 25 sterlin üzerinden veya 25 dolar üzerinden satıyor. Onunla arandaki fark kaç olsun diyorsun. Ben onu geçmiyorum. %10 olsun diyorum en fazla. Mesela 20 dolarsa %10 dediğiniz zaman 2 dolar oluyor. Onu yakalarım diyorsanız %20 de seçebilirsiniz buradaki farkı. O hesaplamalarda, finansal hesaplamalarda size kalmış. Karşılaştırmayı minimum fiyatı üzerinden yapın ki daha fazla ürün bulma şansınız olsun. Buradan bu lowest olamayacağım ürünleri ele kısmına geldiğiniz zaman sizin lowest olamayacağınız ürünleri siliyor. Buradan girmemiş bunu. 20 dedik ya, buradan bakıyor ki lowest olamayacaksın. O ürünleri direkt eliyor. Sizin için bulmuyor. Buradan da isim giriyorum ben. Bu yaptığın değişiklik lowest olamayacağım ürünlerin filtresinin çalışmasını sebep. Tamam. Onu zaten biliyoruz. Tamam dedik ya. Buradan da isim koyuyorum. Mesela diyorum ki ben nasıl yapıyorum? Art demişim. En azından biliyorum ki bu kategoride aratmışım. Art bed diyorum. Buradan hangi kategoride arattığımı biliyorum ve jewelry dediğim zaman ben hangi kategoriyi arattığımı biliyorum. Bu şekilde isim koyabilirsiniz. Hemen buluta gönder diyoruz. Buluta gönderildi. Detaylı incele diyebilirsiniz. Kapat diyebilirsiniz. Detaylı incelemenize gerek yok. Çünkü direkt Extenship'e gönderdi. Ona nereden bakacağız? Buradan kapat dedik. Extenship'e buradan geliyoruz. Ürün arama, ürün arama geçmişi. Bakın burada şu anda taranıyor sevgili arkadaşlar. Bu işlem bittiği zaman buna tıklayalım. Şimdi daha bulamamış, haliyle daha bulamamış. Bu işlem bittiği zaman tekrar videoya geri döneceğim ve neler yapmamız gerektiğini göstereceğim. Evet, tarama işlemi gördüğümüz gibi bitti. Burada hazır diyor. Hemen tıklıyoruz. Tarama işlemini Evet, filtrelere uygun sadece bir tane ürün bulmuş. Normalde buradaki ürünleri, Extenship'ten buradaki ürünleri ekliyoruz. Çünkü güncelleme ayarlarımızı biz ona göre yapmıştık. Fakat bunun sebebini art kategorisini seçtik arkadaşlar. Çoğu ürün, evet, tahmin ettiğimiz gibi trademarklı ürünler. Çoğu ürün trademarklı ürün. Fakat bunları da ekleyebiliyorsunuz. Onlara şimdi geçeceğim. Bir tane ürün bulmuş. Bunu yüklemenize gerek yok. Direkt olarak trademark stok sayısı belirlenenden az diyor 423 tane ürünün. Bu ne demek? 10 seçmiştik stok sayısını, anlatmıştım. Eğer 9 ise stok sayınız, bunu otomatik olarak program diyor ki onları da buluyormuş. Buluyordu zaten, biliyordum da unutmuştum. 423 tane ürün, 9 tane ise stok veya 8 tane 7 tane ise stok sayısı belirtilenden az diyor ve bunları eklemiyor. Buraya geldiğimiz zaman mesela bu durumu değiştirebiliyoruz. İşlem yap diyoruz. Durumu değiştir. Yok. Neden yok? Çünkü burada biz minimum stok sayısı buradan da 8 yapmışım ben gördüğünüz gibi. Onu da değiştiririz. En mantıklısı çünkü 10 yapmak. Fakat 8'in altındaki ürünler bunlar. Çünkü bu güncelleme ayarlarına göre aramayı yapıyor. Onu bir önceki videoda göstermiştim. Tekrar bakabilirsiniz. Durumu değiştirebilmek için burada mesela minimum stok sayısı 3 dediğimizde veya 2 dediğimizde buradaki ürünleri işlem yap deyip durumu değiştir deyip durumu değiştirebiliyoruz. Yani buradan durumu değiştir dediğimiz zaman uygun yap diyoruz. Uygun yap dediğimiz zaman da buradaki ürünleri mağazaya yükleyebiliyor direkt olarak. Ondan sonra trademark ürünler hakkında konuşacaktık. Buradaki ürünleri nasıl ekleyebiliriz? Normalde bakın şimdi trademarklı diyor. Fakat bu ürünler riskli ürünler. Hepsine tek tek bakmanız gerekiyor. Neden hepsine tek tek bakmanız gerekiyor? Mesela ilk ürüne tıklayalım. Burada, evet. Burada bakın 12 tane bu ürünün satıcısı var. Bu ürüne girebilirsiniz. Trademarklı diyor. Hiç fark etmez. Bu ürüne girebilirsiniz. Hemen ikinci ürüne tıklayalım. Evet, bunda da iki tane var. Buna da girebilirsiniz. Burada demek istediğim nokta, eğer sadece bir kişi varsa oradaki ürün riskli demektir. Üçüncü ürüne baktığımız zaman 3 satıcısı var. Buna da girebilirsiniz. Demek ki bu şu demek arkadaşlar. Bu 3 satıcı hala intellectual property warning gitmemiş. Yani onlar ekleyebiliyorsa siz de ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla tek tek bakın derken bunu kastediyordum. Sadece bir kişi var mı onu bakmak istiyorum. Onu bulmak istiyorum. Burada evet, sadece, evet, bakın burada sadece bir kişi var. Bu da dropçu bir arkadaşa benziyor. Tıklayalım bakalım dropçu mu bu arkadaş? Paxco Direct.
Evet, bu arkadaşın dropçu olma ihtimali çok az arkadaşlar. Büyük ihtimalle söylemek istediğim buydu. Bu ürünü eklediğinizde büyük ihtimalle size Intellectual Property Trademark Warning gönderecektir. Demek istediğim kısım buydu. Trademarklı ürünleri seçip buradan tek tek 6000 tane ürüne bakacaksınız. Biraz zaman alıcı evet, ama işinizi garantiye almak için bir önceki de videoda da anlattığım gibi 12 tane Intellectual Property hatası, uyarısı, warning alınca mecburen bunları keşke yapsaymışım diyorsunuz. O yüzden 6000 tane ürüne tek tek bakın. Amazon Kanada işte ne bileyim Intellectual Property website sitesi var. Oralara hiç girmenize gerek yok. Bu verdiğim metriklerden tekrar göstereyim. Mesela bu ürüne tıkladık. Burada iki tane satıcı var. Girebilirsiniz arkadaşlar. Gelmemiş demek ki. Onlara gelmiyorsa siz de girebilirsiniz. Geldiği zaman zaten direkt olarak buradaki kişileri çıkarıyor bu listeden. Direkt olarak çıkarıyor. O yüzden gelmediği için tek tek bakıp bu ürünleri kaydedin. ASIN'e, Word'e kaydedin. Ondan sonra kaydettiğiniz ürünleri tekrar yeni ürün arama kısmına gelin. Word'e kaydetmiş olduğunuz ASIN'leri buraya kopyala yapıştır yapın. Tekrar taratın. Tekrar tarattıktan sonra yeni ürün arama geçmişi kısmına gelin. Yeni arattığınız trademarklı ürünler burada çıkacaktır üstte. Ona tıklayın. Buradan mağazama gönder seçeneğini seçeceksiniz. Fakat mağazanıza göndermeyecektir. Neden göndermeyecektir? Çünkü burada biz trademark ticari ürünleri liste dışı bırak dedik. Bu ürünleri eklemek için bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Hatta satıcı markalı ürünleri de kaldırıyorsunuz. Tekrar ayarları kaydet diyorsunuz burada. Low battery. Tekrar döneceğim buraya. Evet, şarjı bitiyordu. Tekrar şarja taktım. Satıcı markalı ürünleri kaldırın. Trademark ürünleri kaldırın. Ayarları kaydet diyoruz. Tekrar geliyoruz. Bulduğumuz trademark ürünleri mağazaya yükle diyoruz. OK'ye bastığımızda yükleyecektir. Ben şu anda tek tek bakmadığım için 6600 tane ürünü göndermek istemiyorum. Çünkü bu büyük bir risk. Tek tek bakmam gerekiyor ki Intellectual Property Trademark Warning almayayım. Bu dediğim işlemi yaptığınızda satışlarınız 2 kat, 3 kat, hatta 10 kat daha fazla artacaktır. Çünkü trademarklı ürünler genelde insanların eklemediği ürünler ve satış sayınız çok oluyor. Fakat dediğim gibi dediğim yöntemi izlediğinizde Intellectual Property Warning almanız minimuma düşecektir. %10'lara 5'lere düşecektir. Fakat tek tek bakmadığınızda mağazaya gönder diyorsanız büyük risk alırsınız. Bunu kesinlikle yapmayın. Benim bu videoda söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Bu kurallara dikkat ettiğinizde buradaki ayarları unutmayın. Bir de satıcı markalı ürünleri gösterecektim. Mesela 486 tane de satıcı markalı ürün bulmuş. Bunlar da önemli. Satan ürünler oluyor genelde. Mesela bunun da ilk kısmına tıklayalım. Kaç tane? İlk iyisinde Kaç satıcı var? 14 satıcı varmış. Bakın bunu da ekleyebiliyorsunuz. Fakat dediğim aynı yöntem burada satıcı markalı ürünlerde de geçerlidir. Fakat onun da mağazanıza gitmesi için bu seçeneği kaldırın. Bunlar sizi etkilemeyecek arkadaşlar. Şöyle düşünmeyin mesela, trademark ürünleri buradan kaldırıyoruz. İşte satıcı markalı ürünleri kaldırıyoruz. Ama trademark ürün eklemeyecek mi bu biz mağazamıza? Hayır, eklemeyecek. Çünkü neden? Siz tek tek kontrol edip buradaki ASIN'leri Word'e kaydedip tekrar buraya gelip aratıyorsunuz. Herkesin en az iki satıcının olduğu ürünler olduğu için, onlar almadığı için siz de almayacaksınız. Buraya kopyaları yapıştır diyorsunuz. Tekrar taramaya başla diyorsunuz. Tarattıktan sonra da tekrar mağazama yükle seçeneğine tıklayarak buradan bulmuş olduğunuz satıcı markalı ürünleri, Intellectual Property Warning gönderilmeyen, Trademark Warning gönderilmeyen ürünleri mağazaya yükle diyoruz. OK diyoruz ve bu ürünler de mağazanıza gönderiliyor. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kameraya bu arada alta bakıyorum. Benim diğer bilgisayarım da alttaydı. Bu bilgisayarda üstte. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım.